Evet arkadaşlar, herkese selamlar, saygılar. Beyaz kaplanı saldık. Beyaz kaplanımızı saldık. Kızılduman'ın oğlu da kocaman. Ha! Bravo Alican. Vallahi yarın Oğuz abi gelecek. Fazlıcan, ne yapıyorsun oğlum? Beyaz kaplanın ismi Beyaz Kaplan kalacak galiba. Daha ismini tam oturtamadık. Evet, burada da
Bafa olsun. Bafa.
Tommy'nin kızı Porsuk. Burada da kim var? Kızılduman burada. Hadi Porsuk yerine. Hadi kızım. Hadi yerine. Hadi yerine. Hadi. Hadi kızım. Hay maşallah. Arkadaşlar bakmayın böyle makara kuyruk. Ama böyle ay maşallah, ay maşallah. Fazlıcan, alıştıracağınız bunu böyle. Heh. Heh. Fazlıcan ismini koyamadık daha ya.
Bafa.
Bafa mı?
Evet.
Oğlum bakalım. Arkadaşlar ismini, Akyel'in ismini sizin doğrultunuzda Akyel'in ismini verdik. Bu beyaz kaplan dediğimiz yavrunun ismini de beyaz kaplan olarak da kalabilir. Bakalım beyaz kaplan olarak kalmasını ister misiniz arkadaşlar? Ya da başka bir isim mi verelim? Bu bizim efsane yavrumuza. 2 aylık yavrumuza. Müthiş. Nazar değmesin. Maşallah, maşallah, maşallah. Bu arada görüntü kalitesi de çok iyileşti. Bu da inşallah izlenimi etkiler olumlu olarak. Öksüz de ileride. He oğlum he. Koca oğlan. He. Arkadaşlar size dediğim gibi çekimlere devam ediyoruz ara vermeden. Burada da Sivaslı gelmiş. Burada Porsuk.
Porsuğun yavruları var arkadaşlar. Gözleri yeni açılacak. Daha doğrusu açılmıştır. Bugün bakmadım da bugün.
Açılmamış daha, biz baktık.
Öyle mi? Sivas'ta tüyünden çıkıyor. Tüy yapıyor. Ay maşallah. Çok güzel bir dişi olacak. Arkadaşlar bunu bir değerli bir büyüğümüz istiyor. Vereyim mi vermeyeyim mi kararsız kaldım.
Hayır baba.
He? Oğuz amcan istiyor bunu oğlum.
Bu kalsın.
Kalsın mı? Hayır, hayır. Öksüz, hadi. Dediğim gibi normalde kuyruğunu sarıyor. Ama şimdi tedirgin. Bugün ikinci çıkışı. Sivaslı da onu sevdi. Aha, Sivaslı'nın oğlu da geldi. O zaman ne yapalım? Bu yavruyu Sivaslı Kızıl Duman yavrusunu Oğuz abiye verelim o zaman.
Hayır baba.
Annesini gelişti arkadaşlar. Şu anda 80 santim ve geldi neredeyse. İkisini birden bağladı. Bak Alican'a ya. Bak şuna ya. Şeyi de epey geçmiş, görüyor musun? Porsu. Kaplan. Ay maşallah. Ama benziyor arkadaşlar. Beyaz kaplanlara harbiden benziyor.
Beyaz kaplan oldu.
Al gel, al gel, al gel, al gel. Orada etler var. Gel, gel, gel. Göğüse bak, döşe bak maşallah.
Yürüyüşte.
Yürüyüşü de sıra dışı değil mi? Nazar değmesin arkadaşlar. Maşallah derseniz maşallahınızı alalım. Sanki 3,5 aylık gibi şu anda. Nazar değmesin maşallah, maşallah, maşallah. Hay maşallah. Al kucağına bakalım, kilosunu tahmin et şöyle.
Oğulcan kadar.
<laughs> Öyle mi? Oğulcan 15 kilo oğlum. Hadi.
Ondan, bu ondan daha ağır.
<laughs> Maşallah.
Onu kolayca kaldırıyorum. Bunu hiç kaldıramıyorum.
Gel, gel, gel. Kaplan gel kızım, gel. Aha da yattı. Aha.
Nasıl olur? Sana gel.
Evet arkadaşlar. Bugünkü ikinci videomuzu da bitirmek üzereyiz. Alican'ı göstermedim bugün. Alican. Oğlum son gaz çalışmaya devam ediyorsun. Helal olsun sana. Şş. Bayram harçlıklarını topladın. Ne yapacaksın bayram harçlıklarıyla?
Kıyafet alacağım.
Sen ne yapacaksın?
Ben de.
Arkadaşlar birkaç sene sonra, 2-3 sene sonra bütün evlatların, köpeklerin bakımlarını Fazcan ve Alican yapacak. Biraz daha güçlensinler. Arkadaşlar bakın yavru gerçekten çok güzel gelişiyor. Yay gibi, nazar değmesin. Bunun ismini de beyaz efsane yavrumuzun ismini de hep beraber verelim. Ben ilk beyaz kaplan dedik.
Beyaz kaplan da olabilir.
Beyaz kaplan dedik. Beyaz kaplan olarak mı kalsın ya da veya
Daha et yiyor.
söyleyeceğiniz başka isimler de. O et yedirme, çiğ et yedirme oğlum. Arkadaşlar yavrulara 4-5 aydan önce çiğ et vermeyin. 4,5-5 aydan sonra verebilirsiniz ama tabii düzenli parazit yani 5 aya kadar çiğ et vermeyin.
Bak bu 20,5.
Yedirme onu, yedirme onu, onu yedirme.
Hayır hayır.
Heh. Bir de sen tut, ben göz şey yapayım şöyle.
Bak 19,5 kilo vardır bu.
Bir tut bakayım, yok tut.
Bırak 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 bırak.
Al, al Fazcan tut, bir de ben şöyle bir alayım bakayım. Sallama ama, sallama, sallama. Ya beyaz kaplan. Oy maşallah. Ay maşallah. Arkadaşlar Fazcan'ın dediği kadar da var. Nazar değmesin arkadaşlar. Herkese saygılar, hürmetler, selamlar, saygılar. Beyaz Kaplan'la size veda ediyoruz. Fazcan bugün çok yardım etti. Alican Fazcan. Fazcan'ın videolarını sabırsızlıkla bekliyorum. Bakalım ne çekecek. Bu evladımızın Beyaz Kaplan'ın da ismini ya bu kal, Beyaz Kaplan kalsın ya da ne derler ona. Hepimiz bir isim verelim arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Fazcan bir şey diyecek mi? Diyeceksen söyle.
Yok.
Görüşürüz falan diye bir şeyler de oğlum.
Görüşürüz.
Artık az biraz konuşman lazım. Allah'a emanet arkadaşlar. Sağ olun.